Sen orada comcom mu ediyorsun lan suyla? Oynuyor musun? Ne yapıyorsun? Yıkanıyor musun? Vah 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 vah. Çocuğum ne güzel ne güzel eğleniyor Allah'ım. Ha? Sen neler yapıyorsun? Di gel, di gel, di gel, di gel. Gel güzelim gel. Neler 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 yapayım neler. Ha? Ha? İşte serbest yaşayan hayvan böyle güzelleyen yaşar. Kuş kafeste mi beslenir? Kafese konulup da hapis mi edilir, değil mi? Değil mi güzelim? Benim güzel kuşum, ne güzelsin sen ula. Aferin benim çocuğuma. Bravo, bravo. Ha. Benim çocuğum uçtu.